Arkadaşlarım merhaba. altıncı sınıf Bilim Uygulamaları dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularını çözmek için karşınızdayım. Sizden ricam soruları çözerken videoyu durdurup önce soruları kendiniz çözmeniz ve puanlarınızı yorumlar kısmına yazarak bizimle arkadaşlar paylaşmanızdır. Hazırsanız başlayalım. Birinci bölüm A bölümü doğru yanlış bölüm arkadaşlar. Doğruysa D, yanlışsa Y yazacağız. yirmi puanlık bir bölüm. beş tane sorumuz var. Her bir soru dört puanlık. Ona göre çözeceğiz. bir. Dişlerimiz besinleri parçalar. Evet, bu ifademiz doğru. Dişlerimiz besinleri parçalayarak fiziksel sindirimde evet bulunur. iki. Kol ve bacaklarımızda uzun kemikler bulunur arkadaşlar. Bu ifademiz de doğru. Uzun kemiklerin en çok bulunduğu yer kol ve bacaklarımız. Dünyamız güneşe en yakın gezegendir demiş. Bu ifademiz yanlış. Güneşe en yakın gezegen dünyamız değil, Merkür gezegen arkadaşlar. dört. Merkür en büyük gezegendir. Bu ifademiz de yanlış. Aksine Merkür Güneş sistemindeki en küçük gezegendir. Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'dir arkadaşlar. Ay dünyanın uydusudur. Evet, Ay dünyamızın doğal uydusudur. Geçelim diğer bölüme. B bölümü. Aşağıdaki gezegenlerden uydusu olanların kutucuklarını işaretleyiniz. Arkadaşlar, ilk iki gezegenin uydusu yoktur. Yani Merkürle Venüs'ün uydusu yoktur. Dünya ve dünyadan sonraki diğer bütün gezegenlerin uydusu vardır. O halde ne diyeceğiz? Dünyamızın uydusu var. Dünyamızın bir uydusu var. Jüpiter'in uydusu var ve Mars'ın uydusu vardır. Mars'ın da iki tane uydusu var arkadaşlar. Evet, Merkürle Venüs'ün uydusu yok. Onun dışındaki altı tane gezegende hepsinde uydu vardır diyeceğiz. Geçelim diğer soruya.
Sevgili öğrenciler, özel matematik ve fen derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla paralel gitmektedir. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya hazırlık derslerimiz de mevcuttur. Velileriniz bizi sıfır beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
C bölümü. Aşağıda görevi verilen organların isimlerini karşısındaki boşluklara yazınız.
Besinlerin vücudumuza alındığı yerdir. Baktığımız zaman bu hangi organımız? Ağız diyoruz buna. Besinleri mideye iletir. Besinleri mideye ileten organımız yemek borusu arkadaşlar. Yazalım yemek borusu. Ağzı ve mide yemek borusunu eledik. Besinleri karıştırıp bulamaç haline getiren organımız bu da mide arkadaşlar. Evet, besin artıklarının vücut dışına atıldığı yerdir. Burası da anüs diyoruz. Evet, geçelim diğer bölüme. D bölümü. Tabloda verilen besinlerin kimyasal sindiriminin başladığı yerleri işaretleyiniz. Evet, karbonhidratlar. Karbonhidratların kimyasal sindiriminin başladığı yer ağızdır arkadaşlar. Evet, bize bunların zaten başladığı yeri soruyor. Bittiği yeri sormadığı için normalde ince bağırsakta da karbonhidratların kimyasal sindirimi var. Karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Yalnız bize başladığı yer sorulmuş. Proteinlerin kimyasal sindiriminin başladığı organımız mide arkadaşlar. Yağların ise kimyasal sindiriminin başladığı organ nedir? İnce bağırsak diyoruz. Yağlar ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta biter. Unutmayınız, bir yerde kimyasal sindirim olabilmesi için orada mutlaka enzim kullanılmalı. Enzim kullanılmayan sindirimler kimyasal sindirim değildir. Burada sadece boyut değişimi var. O da fiziksel değişim olarak adlandırılır. Geçelim diğer bölüme. E bölümü. Verilen bilgilerin altındaki boşluklara yapıların isimlerini yazınız. Kanı pompalar demiş. Vücudumuzda kanı pompalayan organımızın ismi kalptir arkadaşlar. Kanımızı temizleyen organdır. Evet, kanımızı temizleyen organ akciğerlerimizdir. Akciğerlerimizde kalpte bulunan, daha doğrusu kanda bulunan karbondioksit ile arkadaşlar oksijen yer değiştirir ve bu şekilde kanımız oksijence zenginleşmiş olur. Akciğerler kanımızı temizleyen organdır. Kafatasında bulunan eklem çeşidi, kafatasındaki kemikler birbirlerine arkadaşlar oynamaz eklemlerle bağlanmıştır. Dolayısıyla burada oynamaz eklem diyeceğiz. Kanı vücuda dağıtan borulardır. Bunlar da damarlar arkadaşlar.
Evet, atar damar, toplar damar ve kılcal damar olmak üzere üç çeşit damarımız var. Diz kapağımızdaki eklemler, bunlar içerisinde bolca eklem sıvısı olan oynar eklemlerdir. Hareket kabiliyeti diğer eklemlere göre bunların daha fazladır. Geçelim diğer bölüme. F bölümünde çoktan seçmeli sorular var. otuz puanlık. Aşağıdaki sorularda doğru seçenekleri işaretleyiniz. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisinde en sıcak ve en soğuk gezegenler sırasıyla doğru verilmiştir? Arkadaşlar, Merkür sizi yanıltmasın. Merkür Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen en sıcak gezegen değildir. sekiz tane gezegen içerisinde en sıcak gezegen Venüs gezegeni arkadaşlar. Şundan dolayı Venüs'teki sera gazları küresel ısınmaya sebep olur. Daha doğrusu oradaki gazlar sera etkisini arttırır. Dolayısıyla Merkür diğer gezegenlere göre daha sıcak bir gezegendir. Güneş'e en uzak gezegen olan Neptün de sizi yanıltmasın burada. Bir diğer bölüm F bölümü. Çoktan seçmeli sorular var arkadaşlar burada. otuz puanlık soru bir. Aşağıdakilerin hangisinde en sıcak ve en soğuk gezegenler sırasıyla doğru verilmiştir? Arkadaşlar, Merkür Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen Venüs en sıcak gezegendir. Venüs'teki sera etkisi, sera gazlarından dolayı Venüs'ün yüzey sıcaklığı dört yüz altmış dört yüz yetmişlere kadar çıkar. Dolayısıyla en sıcak gezegenimiz Venüs. Neptün yine Güneş'e en uzak gezegen olmasına rağmen Uranüs'ün arkadaşlar atmosfer yüzeyi daha soğuk olduğu söyleniyor. Daha doğrusu daha küçük değerlere ulaşmış. Dolayısıyla en sıcak gezegenimiz Venüs, en soğuk gezegenimiz Uranüs'tür diyeceğiz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Soru iki. Yukarıdaki şekillerde gösterilen olaylar hangileridir? Baktığımız zaman Ay, Güneş ve Dünya aynı doğrultuda. Birinci şekilde Ay, Güneş ve Dünya'nın arasına girmiş. Dolayısıyla Ay'ın gölgesi Dünya üzerine düşüyor. Bu durumda dünyadaki bir bölgede insanlar Ay'dan dolayı Güneş'i göremezler. Güneşin görülmediği bu olaya biz güneş tutulması diyeceğiz. İkinci şekilde ise Dünya, Güneş ve Ay'ın arasına girmiş. Dolayısıyla Ay Güneşin ışınlarını alıp yansıtamayacağından dünyadan Ay görünmez. Dolayısıyla bu olayın ismi de ay tutulması olması gerekiyor. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır diyoruz. Geçelim diğer sorumuza.
Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi kan hücrelerinden değildir? Arkadaşlar, al yuvarlar vücudumuzdaki kan hücrelerindendir. Karbondioksit ve oksijen taşımakla görevlidir. A şıkkını eliyoruz. Ak yuvarlar vücudumuzdaki savunma sisteminin evet baş elemanlarındandır. Mikroplara karşı savaşan kan hücresidir. Bunu da eliyoruz. Kan pulcuğu herhangi bir yerimiz kesildiğinde, yaralanma veya kanama olduğunda oradaki açık yarayı kapatmakla görevli olan kan hücresine kan pulcuğu denir. Oysa kıkırdak kan hücrelerinden değildir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi dış gezegendir? A. Merkür, B. Venüs, C. Dünya, D. Neptün. Gezegenleri Güneş'e yakınlığına göre sıralarsak en başta Merkür, sonra Venüs, sonra Dünya, sonra Mars. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, sonrasında Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gelir. Mars ile Jüpiter arasında arkadaşlar asteroid kuşağı vardır. Asteroid kuşağı vardır diyoruz. Şimdi baktığımız zaman ilk dört gezegenin ismi iç gezegen, son dört gezegenin ismi dış gezegen olarak adlandırılır. Bize sorulan hangisi dış gezegendir diyor. Merkür iç gezegenlerden, Dünya iç gezegenlerden, Venüs iç gezegenlerden, ancak Neptün dış gezegenlerin en sonuncusudur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Soru beş. Aşağıdakilerin hangisinde verilen eklem diğerlerinden farklıdır? A. Alt çene, B. Parmak, C. Dirsek, D. Diz kapağı. Arkadaşlar şıklara baktığımız zaman parmak, dirsek ve diz kapağında eklemler arasında, daha doğrusu kemikler arasında bulunan bu eklemin eklem sıvısı fazla. Dolayısıyla bu eklemlere biz oynar eklem diyeceğiz. Fakat alt çenemiz arkadaşlar yarı oynar eklemlere girer. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Evet, soru altı. Elif hangi yapı ile ilgili bilgi vermiştir? Beyin ve akciğerdeki beyin ve akciğer gibi organları koruyan sert yapılardır. Arkadaşlar hem iç organlarımızı koruyan hem de vücudumuza destek veren sistemin ismi destek ve hareket sistemidir. Dolayısıyla burada Elif'in bahsettiği yapı kemikler olması gerekiyor. Kemikler beynimizi, akciğerimizi ve diğer iç organlarımızı koruyan sert yapılardır diyoruz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı.
Arkadaşlar burada sınavımız bitmiştir. Puanlarınızı kontrol ediniz. Yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar. Başarılar diliyorum.